İster anahtarı kullanarak otomobili aç, isterse kartı kullanarak otomobili aç. İşte B Y D Dolphin'le beraberiz arkadaşlar. Dünyanın en büyük batarya ve elektrikli otomobil üreticilerinden biri olan B Y D'nin en küçük ve Türkiye'deki en ucuz otomobili bir milyon altı yüz doksan dokuz bin liradan satılan B Y D Dolphin'le beraberiz. Bu elektrikli otomobilde B Y D'nin özel Blade batarya sistemi var, ısı pompası var ve var oğlu var. Bu altmış nokta dört kilowatt saatlik bir batarya kapasitesi olan ve iki yüz dört beygir gücünde yüz elli bir kilowatt bir motor gücü olan bu otomobil karma menzilde dört yüz yirmi beş kilometre menzil vaat ediyor. İdeal bir şehir içi otomobili ve içi dışından büyük. Evet, yanlış duymadınız. İçi dışından büyük. Gerçekten çok başarılı, keyifli bir elektrikli C hatchback otomobilin YouTube videosu, uzun detaylı videosu. Ben bu otomobili niye almalıyım, neden almalıyım sorusunun cevabını bulacağınız video Mahmut Hayırlıoğlu YouTube kanalında arkadaşlar, izlemenizi tavsiye ederim. O zaman iyi seyirler.